Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oyun kuşlarına devam ediyoruz. Yıllarca emek verdik. Şimdi bu mavinin altında beyaz yavrular ne diyeceksiniz? Mavinin yavruları başkasının altında, beyazlarıma baktırıyorum. Mavim de hani bakıcı kuş değildir yani, kendisi de güzel bir kuştur. Çok esnek bir kuştur. Oyunlu kuştur kendisi. Aferin. Aferin sana be. Şimdi mavi öyle direkt saldı kendini ama onu da uçurduğumuzda zaten şimdi göreceksiniz. Vallahi mahcup etti bizi. Direkt kümese girdi. Uçurmayacağım kuşu. Uçurunca bir saat, 1,5 saat havada kalıyor. Karanlığa kalmasın diye salmayacağım. Burada bir yavrumuz büyüyor. Orada yama atladı. Burada yama atladı. Şurada bir tane var. Ana baba burada. Şurada beyaz yavrularım var. Maşallah hepsine. Burada da iki tane. Bir tane sabun yavrumuz. Böyle arkadaşlar kümesler. Mardin kuşu. Üretmeye çalışıyoruz. Kendi kanlarımız. Yabancı kuş yok kümeste. Üretmeye çalışıyoruz artık kuşlarımızı. Uçurayım seni ya. İnebileceğim mi sonra? Çok esnek bir kuş arkadaşlar o kuş. İyi vardı ama düştü. Uçurmakla uçurmamak arasında kaldım o kuşu. Ondan sonra akşam bir de onun uğraşması var. Hayvan İndi mi inmedi mi? Altında iki tane de yavrusu var. Beyazımız da aşağı yukarı bir saattir dolanıyor. Çıkan dışarıya da kuşlar gelsin. Hadi bakayım. Hadi. Hadi bakayım. İndirelim yavaş yavaş. Gel oğlum gel. İşte böyle arkadaşlar. Kuşlar bu şekil. Maşallah bu sezon iyi yavru alıyorum. Kümesimde yavru dolu. Yeni uçmaya hazır yavrularım da var. Yavaş yavaş sökeceğiz. Kaldırmaya başlıyoruz yavrularımız. Bu da bir yavrularımızdan bir tanesi. Beyazlarımızdan da üretiyoruz.
Şu uçan beyaz arkadaşlar. Çok geziyor. Aferin. Aferin oğlum. Yürü yürü, daha bırakma be. Biraz zayıf kuş. Altında iki tane yavrusu var. Daha yavruları da şurada. Allah nazarlardan saklasın. İki tane büyütüyoruz. İsim markalı yavrularımız. Markalarımızı da taktık. Bakalım artık neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Mavimiz de inmiş. Hadi kızım in bakalım. Gel oğlum gel. Neler yapıyorsun sen ya? Çok yumuşak bir kuş. Çok esnek. Allah makine makine. Makinalı. Kıyamıyoruz kuşlarımızı çıkarmaya işte böyle. Kümesimiz biraz pis. Yavru zamanı normal. Bir ay, 1,5 ay sonra temizleriz kümesimizi. Ondan sonra dişlerimi erkeklerimi ayırırım. Kışa kadar dinlendiririm. Çünkü yavru besliyorlar. Hayvanlar yoruluyor. Hayvanlar dinlendikten sonra tekrardan yavru almaya devam. Hadi bak çıkın dışarı. Çık çık çık. Çatır çutur beyaz gidiyor. Ne yapıyorsun oğlum? Orada niye oynuyorsun? Geleceksin yerinde oynayacaksın. Saçma sapan yerlerde oynama. Şunlardan çok umutluyum arkadaşlar. Bunlar benim menekşeler. Kanat attı. Daha yavru. Kanadını attı, o yüzden kanadı biraz dengesiz. Şimdi yeni kanat patlatıyor. Bir ay sonra kuşlara iyi bakın. Bir ay sonra bunları da izleyeceğiz inşallah. Onun kardeşi de burada. Sabuni. Kanat sesleri mükemmel. Duruşlar o biçim. Maşallah. Gel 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 gel. Gel yavrum gel. Aferin. Ne yapacaksın? O çiviyi almış yuvasına götürüyor.
Bunlara da bak, bunların hepsi yavru. Haftaya da bu dışarı yeme. Dışarıya gezmeye başlar. Şurada var bir tane mavimiz. Burada var mavimiz. Hadi bakayım. Burada da var bir tane. Bunlar yavaş yavaş artık. Bak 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 bak, ayaklara bak, kanatlara bak. Maşallah. Yapma kızım. Aa. Maşallah. Maşallah. Maşallah sana. Maviler hep soy. Beyazlar ayrı soy. Maviler ayrı soy. Mavileri biraz bu senenin yavrusu. 3-5 tane yavru var. Çakmak belediye az önce kaldırdım mavi. Anne baba. İnşallah bunları da 6. yavrumuz da geldi. Bunları da 1,5 aya oyuna sokmaya başlayacağız. Şimdi şu menekşeyle Sabuni'nin şu yavruyu başka anne babaya götürdü. Kardeş bunlar arkadaşlar. Bir böyle sabuni veriyor. Bir böyle sinekli kağıt mavi veriyor. Bir böyle menekşe veriyor. Babaları da burada arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan beyaz? Babaları da burada onların. Babaları budur. Güzel bir erkeğim. Anneleri de şurada yatıyor. Anneleri sabunilerden gelme galiba. Öyle tahmin ediyorum. Annesi hediye geldi bize. Menekşe tarzında. Erkeğimiz de bu. Bu da bir abimizden geldi. Osman abim diye bir abimden aldım bu kuşu da. Bakalım neler olacak. Yavrularını besliyoruz. 10 numara 5 yıldız. Çeşit çeşit de yavru alıyoruz. Değişik değişik. Beyazımız inmiş. Aferin oğlum. Gel. Gel in aşağıya. Hayvan yorulmuş, ağzı açılmış. Gel kızım gel. İnemedi. Normalde şu damda duran menekşelerin ablaları var. Normalde oraya atmazdı ama enteresan bir şekilde oraya indi. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet. Burada videomu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.